Ben karakolda gördüm sizin yüzünüzden. Ha? Senin rezil seni.
Kudret bırak kızımı artık yeter. Bırak dedim sana.
Bırak kız, bırak, bırak.
Dur, anam dur sakın yapma.
Azıcık içimi rahat edeyim. Sizi gidi şerefsizler sizi. Sizin yüzünüzden karakolda gördüm. Kız kalan ömrümde karakolda gördüm ben. Bırak kız beni. Gel, gel kocanın vermediği terbiyeyi ben sana vereyim.
Bırak dedim.
El güzeli.
Bırak sana.
Sen buydun dölün de bu işte.
Bırak dedim.
Geldiğin gün yuvam bölündü, lokmam bölündü. Kız sizi gidi şerefsizler.
Sen yuva nedir bil? Sen yuva nedir bilir misin? İsmail'in üstüne çöreklenmişsin zaten.
Kız sen ne?
Bırak anamı.
Söyle bak kız seni öldüreyim mi be kız?
Bırak kızımı. Cennet bırak dedim. Bırak. Bırak dur. Bırak. Bırak dur. Bırak. Bırak sana. Bırak dedim. Bırak. Bırak dur. Baba.
Seni öldüreyim mi?
Yeter!
Seni öldüreyim mi kız?
Kudret! Kudret!
Kız ben seni edeyim mi?
Kudret dedim! Kudret!
Sen beni vur İsmail. Sen beni vur. Dar gelsin evimi hür haram et. Sen beni vur. Erkek sen cenneti alsana eline.